Bu Sevcan'dan zaten ayrı nefret ediyorum. Tam dizinin heyecanlı yerinde arkadaşım arıyor.
Bu kırgın çiçeklerden kaderi çıkartıyorsanız çıkarın.
Mısır da patlattım. Videonun daha girişini bile çekmedim bu arada. Herkese selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalıma, videoma tekrardan hoş geldiniz. Bayağıdır YouTube videosu çekmiyordum. Her videomun girişinde aynı kelimeyi kullanıyorum çok saçma bir şekilde. Bugün sabahlamaya karar verdim çünkü uyku düzenim o kadar karışık ki size anlatamam. Mesela dün sabah 7.30'da uyandım ama bu sabah 12'de uyandım. Bu sabah normalde 8'de uyandım bu arada ama geri yattım. Çünkü geceleri dövülmüş gibi oluyorum. Yani böyle çok her yerim ağrıyor. Ondan dolayı dedim ki yani salla, gündüz zaten gün boyu evdesin, halledersin dedim ve ondan dolayı geç uyandım. Çok ders çalışamadım. Yani ne bekliyordun 12'de kalkıp 10 saat falan ders çalışmayı mı bekliyordum bilmiyorum ama o yüzden de akşam çalışması yapmak istedim ama sabahlamak istiyorum çünkü bayağıdır sabahlamadım. Bugün günlerden taşacak bu deniz günü. Yani haftalardır bu bölümü bekliyorum. Yılbaşı arasından dolayı yayınlamadılar geçen hafta. O yüzden bugün <laughs> 3 saat boyunca ekrana kurulacağız demektir bu. Mısırımı da patlattım zaten az önce gördünüz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, o zaman biz çok uzatmadan bir an önce videoya geçelim. Ya Oruç'la Eren'in arasında çok toksik bir ilişki var. Ve bu benim canımı çok sıkıyor. Bu Karadeniz halkı zaten ayrı sinir bozucu. Bu Sevcan'dan zaten ayrı nefret ediyorum. Herkesin işi gücü başından aşmışken tek derdi Oruç'la evlenmek. Efkarım kara bulut. Evet, şimdi ben ekran karşısında bomboş dizi izlemeyi sevmediğim için masama geldim ve ajanda doldurarak izleyeceğim. Bence daha çok sarıyor ve daha çok akıyor gibi geliyor bana. Zaten ajanda doldurmayı bayağı erteliyordum. O yüzden benim için gayet mantıklı bir fikir oldu. Bu arada ben bu yıl iki tane ajanda kullanıyorum. Biri Core Ajanda, diğeri de Met Ajanda. Bu ajandayı ana ajandası olarak kullanıyorum. Core Ajandayı da akademik ajanda olarak kullanıyorum. Buna tüm ders planlarımı, hesabım hakkında içerik planlarımı hepsini buna yapıyorum ve gerçekten bunu da severek kullanıyorum.
Biz evlendik.
Arkadaşlar şimdi dizi bitti ve gerçekten sonu çok şaşırtıcıydı. Asla böyle bir son beklemiyordum ve aşırı saçmaladılar. Gerçekten o kadar saçmaladılar ki anlatamam. Saat şu anda 12.30 ve benim bugünden kalma üstümde bir yorgunluk var. Bu yorgunluğu ancak kahve içerek atlatabilirim. Hemen mutfağa gidip kendime bir kahve yapmak istiyorum. Sonrasında da bir an önce derse geçeceğim. Bu arada dışarıda da çok güzel yağmur yağıyor ve yağmur yağarken ben ders çalışmaya bayılıyorum. Neyse biz bir an önce kahve yapmaya geçelim. Benim normalde şu ışığım masamdaydı ama az önce odamı toparladım ve şuraya kahve köşesi yaptım. Tüm kupalarımı buraya koyuyorum çünkü hani mutfağa sokmama annem artık izin vermiyor ve mutfakta bu kupalarıma yer yok. Yani benim kupamsa benim odamda duracak, yoksa o kırılır. Sen niye uyumadın? Saat gecenin kaçı? Uyusana. Çocukların uyku saati geldi.
Hayır.
Niye?
Ben durdum açtım.
Ne yaptın?
Durdu açtım.
Hastasın.
Evet.
Ama hasta insanlar daha fazla uyur.
Tamam.
Bu bardakta yapacağım kahveyi. Koş koş koş. Anne! Süt taştı. Hatırlar mısınız? Oldlar. Sen yine geldin mi?
Yeni lazım.
Çak!
3-4-5'in bu Türkiye geneli TYT denemesinden yapamadığım tüm soruları çözdüm. Yani çözdüm denilemez. Video çözümünden izledim ve anlayabildiklerimi anladım. Anlayamadıklarımı bu şekilde işaretledim ve yarın onlara ayrı uğraşıp anlamaya çalışacağım. Geometriye zaten hiç bakmadım. Çünkü çok geometri ağırlıklı çalışmadığım için geometriyi çok çözmüyorum. Çünkü çözsem de yanlış yapacağımı bildiğim için eksi nete düşmek istemiyorum. Şimdi fene geçeceğim. Fende de yapamadığım birkaç tane vardı. Onları çözeceğim. Sizin kahve algınız nedir bilmem ama benim için zift gibi ağzına kadar dolu ve sıcacık, acı, böyle ağzınızı yakan bir kahve olacak benim için. O kahve anlayışı odur yani benim için. Analizini yapmam gereken iki tane daha deneme var. Biri orijinal, biri Zeduva. Yani analizini yaptım aslında ama matematik fen kısmında çözemediğim çok fazla soru var ve onları çözmem gerekiyor. Yalnız benim midesizlik ve hayvanlık. Meyve suyu da aldım yanıma. Çünkü canım meyve suyu da çekiyor. Uykumu açmak için bir yandan zift gibi anlattığım o kahveden de çekiyor. Saat şu an gördüğünüz üzere 4.30 ve ben bu gece toplamda 2 saat 50 dakika çalıştım. Yani yuvarlarsak totalde 3 saat çalıştım diyebiliriz. Çok uykum var ve başım zonk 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 ağrıyor.
Öncelikle bu 3-4-5'in denemesinin analizini yaptım. Orijinalin bu Türkiye genel denemesinden matematik sorularından bazılarını çözdüm. Hepsi daha bitmedi. Intromat kitabından ikinci günü bitirdim. Benim matematik temelim yok bu arada. Hani ne kadar fazla çalışırsak çalışalım matematik temelimiz olmayabiliyor. Çünkü matematik temeli ortaokuldan gelen bir şey bana göre. Hani ortaokuldan beri matematik zekası olan biri olmadığım için asla matematik temelim yok ve bundan dolayı Intromat kitabına başladım. Böyle bir açıklama yapma sebebim bu arada geçenlerde ben story attığımda bana şey yanıtı geldi. Sen full ders çalışıyorsun ama matematik temelin yok mu? Neden Intromat çözüyorsun gibi bir yanıt geldi ve buna karşılık olarak bu konuşmayı yaptım az önce. Ki de başlamışım diyorum, yani bu kitabı hiç pişman değilim. Çünkü gerçekten bana katkı sağlıyor. Mesela TYT Matematik kampında ilerleme kat edeceğim. Matematik temelim olmadan o kampta ilerleme kat edemiyorum. Yani bundan dolayı yeniden başlamaktan korkmayın. Yani bir şeyleri yapamıyorsanız o şeyleri neden yapamadığınızı bir düşünün ve onun üzerine gidin. Yani yapamayıp o zincirde takılı kalırsanız bu hep devam edecek. Yani bu da size Herbokolog Musti'nin bir tavsiyesi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz alttan bir abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. O şekilde çok uykum var. Bir an önce uyumak istiyorum. <laughs>